Şimdi Aydın'a geçiyoruz. Aydın Valimiz Hüseyin Aksoy. Sesimizi duyuyor musunuz? Sincan'dan sesleniyoruz.
Duyuyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Aydın'dan saygılarla sizleri selamlıyoruz.
Evet. Milletvekilimiz Mustafa Savaş. Belediye Başkanımız Metin Ertürk Kuyucak. AK Parti Aydın İl Başkanı Ömer Özmen. Milliyetçi Hareket Partisi Aydın İl Başkanı Haldun Haluk Alıcık. Evet, şu anda temel atılacak bölgeye geçelim. Butonlar önünüzde. Butonlar önünüzde. Mikserleri çalıştırıyoruz. Butonlara basıyoruz. Ya Allah! Bismillah. Evet, betonumuz geldi. Betonumuz geldi. Hayırlı olsun.